Leo ne oldu aşkım? Hı? Leo ne oldu? Ne istiyorsun sen? Leo. Güzellik. Oğlum. <laughs> Salona girmek istiyor. Ne var orada? Ne var orada? He? Ne oldu? Leo. Çok tatlısın oğlum sen. Hı? Hı? Niye ağlıyorsun sen? Leo. Aç kapıyı hadi. Aç kapıyı. Hadi koş kapıya doğru koş. Hadi. Aferin sana aç. <laughs> Kapıyı açmaya çalışıyor. Sen orada boncuğun yanına mı gitmek istiyorsun? Hı? Leo. Canım. Leo. Paşa. Ne var orada? Hı? Ne oldu? Neden ağlıyorsun sen? Kapıyı açamadın mı? Ben açıvereyim mi kapıyı oğlum? Hı. <laughs> Ay kuzum ya. Kısa mı geliyor boyun senin? Açamadın mı? Tamam, Zeliş birazdan açar kapıyı. Hı? Canım benim. Nasıl da bakıyor ya. Kapıyı açmaya çalışıyor. Kapı kolunu. Sen içeriye mi girmek istiyorsun oğlum? Hı? Neden ağlıyorsun sen? Hadi aç kapıyı Leo. Aç kapıyı. Hadi. Koş. Aç oğlum. Hadi aç kapıyı. Nasıl şey yapıyor ya? Yazık, kıyamam. Hı? Canım benim. Hı. Yetişemedin mi? Hı? Kuzum benim. Anne. Çok tatlısın sen. Thor. Thor koş. Ha, Thor nerede? Leo. Ha? Ne oldu bebeğim? Ben seni anlıyorum orada ne olduğunu. İçeride ne var aşkım? Ha? Evet. Neden ağlıyorsun sen? Ay kıyamam, kapının orada bekliyor. <laughs> Ay kuzum ya. Bugün salona girmek için Leo ağlıyor. Çünkü içeride ne var? Dondurucudan et çıkardım. Oraya koymuştum. Değil mi? Onun kokusunu aldığı için Leo <laughs> kıvranıyor kapının önünde. Tamam, o erisin, sonra vereceğim sana. Çünkü salona bıraktım, mutfakta rahat bırakmıyorlar beni. Thor. Thor buraya gel. Thor oğlum. Thor. Neredesin? Seni etçil seni. Sen et mi yemek istiyorsun oğlum Leo? Thor gel aşkım. Thor koş. Koş oğlum. Hı. Hı.
Allah'ım yazık ya, şuna bak. O kadar çok seviyor ki Leo eti. Bayılıyor eti. Tamam aşkım, birazdan vereceğim. Çünkü oraya erisin diye koyduk. Canım benim, Thor da geliyor. Aşkım ya. Hadi Thor aç kapıyı. Thor aç kapıyı oğlum. Allah'ım şunlara bak. <laughs> Çok tatlılar ya. Kapıyı açmaya çalışıyorlar. Canlarım benim. Anam, Thor açma, açamadın mı kapıyı oğlum sen? Birazdan açacağım oğluma kapıyı. <gasps> Ay kıyamam ben size. İkisi aynı yere bakıyor. Ne var acaba orada? Hayır. Thor aç kapıyı. Thor kapıyı aç oğlum. Hadi zıpla. Gel aç kapıyı. <laughs> Kapının kolunu gösteriyorum. Hemen oraya koşturuyor. Kuzum ya. Canım. Ay, ay şuna bak. <gasps> Kuzum benim. Kapıyı açmaya çalışıyor. Leo sen açamadın mı bebeğim? Hı? Açamadın mı aşkım? Canlarım benim. Güzelliklerim. İnan. Yerim ben sizi. <gasps> Yakışıklı torun benim. Aşkım. Anam. Leo ne oldu bebeğim sana? Hı? İçeride boncuk var. Bebecik bebecik diyor. Öpücük öpücük diyor. <laughs> O da oradan konuşuyor. <clears throat> Kuzum. Annem. Canlarım benim. Annem çocuğuma ne oldu Leo? <gasps> Senin bu güzelliğini yerim ben. Leo çok tedirgin ve çok heyecanlı. Aşkım hadi kapıyı aç. Thor kapıyı aç. Koş atla. Hadi zıpla oğlum zıpla. Aç. Aç kapıyı oğlum. Bana bakıyorlar yazık ya kapıyı açsın diye. Kıyamam ben size. Canlarım benim. Hı. Açamadın mı oğlum sen? Kapıyı açamadın mı? Kıyamam ben size. Canlarım benim. Ne var orada acaba? Et koymuştum onun kokusuna. Dayanamadılar. Olmaz. Birazdan birazcık vereceğim size, tamam mı? Canlarım benim. Hadi bay bay. Burada bitiriyorum. Leo. Hadi bay bay aşkım. Thor bay bay. Bay bay Thor. Canlarım benim. Hadi kapıyı açalım, burada bitirelim. Gel bakalım. Nasıl bakıyorlar ya, kıyamam. Ay nasıl zıplıyor Thor. Kapıyı açmak için. Canım benim ya. Hadi hoşçakalın. Thor, Leo, bye bye.